Bir varmış bir yokmuş. Kimi zengin kimi fakir, dünyada Allah'ın kulu çokmuş. Anadolu'nun bir köyünde fakir Keloğlan ile annesi yaşarmış. Keloğlan bazen oduna gidermiş ormana. Bazen çoban olurmuş köyün koyunlarına. Ekmeğini çıkarırmış böylece. Günlerden bir gün Keloğlan başka diyarlara gidip hem yeni yerler görmek hem de yeni işler yapmak istemiş. Herkesin bir nasibi vardır. Herkesin bir nasibi vardır. Allah'ın yarattığı toprakta. Burada değilse başka yerdedir. Kayıp bulayım onu uzakta. Deyip yola çıkmış Keloğlan. Az gitmiş, uz gitmiş, bir gün, iki gün, üç gün derken ırmakları aşmış, ormanları geçmiş, vadide mermerden bir kule görmüş. Kuş uçmaz, kervan geçmez de bu ne yapısıdır deyip merakla kuleye yaklaşmış. Keloğlan kulenin bahçesine girince ağacın yanındaki dev anasını görmüş. Amanın dediydiler de inanmadıydım. Dev anası gerçekmiş diye şaşırmış. Keloğlan'ın köyündeki herkes dev anasından korkarmış. Dev anası köylülerin canlarına, mallarına zarar verir dururmuş. Köylüler padişaha anlatmışlar dertlerini. Padişah da dev anasını yakalasınlar diye adamlarını yollamış. Ama onlar bile yanına yaklaşamamış dev anasının kulübesine. Padişah kim dev anasının hakkından gelirse dilesin benden ne dilerse diye herkese duyurmuş. Keloğlan bunun hatırlayınca.